Türk tarihinin en önemli kahramanlarından birini anlatmaya hazır mısınız? Kazım Karabekir, 1882'de İstanbul'da dünyaya gelen, vatanına adanmış bir ömrün başlangıcı. Doğu cephesinin efsane komutanı, Kurtuluş Savaşımızın yılmaz savunucusu. Onun liderliğinde kazanılan zaferler sadece askeri başarılar değil, bir milletin yeniden doğuşunun hikayesiydi. Misak-ı milli sınırlarını korumak için verdiği mücadele bugün hala gururla anlatılıyor. Askeri dehasının yanında halkıyla kurduğu sıcak bağ onu farklı kıldı. Cephedeki disiplini ve stratejik zekası onu döneminin en saygın komutanlarından biri yaptı. Savaş sonrasında TBMM başkanlığı göreviyle devlet yönetiminde de iz bıraktı. İstiklal Harbimiz kitabıyla tarihimize ışık tuttu. Gelecek nesillere paha biçilmez bir miras bıraktı. Kazım Karabekir sadece bir komutan değil, bir devlet adamı, bir eğitimci, bir vatanseverdi. Onun hikayesini paylaşmaya devam etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türk tarihinin bu değerli şahsiyetini tanımak, geleceğimize ışık tutmaktır.